Sonraki gün derlerdi ki onları güldüler.
Doğru. Çok haklı.
Derler değil mi? Evet.
Derler. Bugün mesela bir şey yaparsın, yarın ne olur?
Yaptı derler.
Derler, güzel olur.
Derler, ben de derim ki <laughs>
Merhaba. <laughs> Ben de derim ki merhaba.
ay şurada fotoğraf çekilelim.
Hadi gidelim.
Hadi.
Bak çok güzelmiş ha, baksana.
Bay bay. Bay bay vlog. Bay bay.
Görüşürüz.
Biraz sonra geleceğiz. <laughs> Devam edeceğiz. Biraz sonra başka bir mekanda. <laughs> Bay bay.
Neden alırız?
Yok işte konuşmaları atmayacak.
Ha, arada keseceğiz. Buraları da keseceğiz.
Aynen.
Konuşmaları görmeyeceğiz.
Montaj burada.
Hemen geri ben ve o.
Maydanoz gibi. Ben içmiyorum. Koyayım sana dökeyim mi? <laughs>
Buradan da
İnternet bak. Aa şarjım bitmiş.
özel. Şu anda vintage'ın dibine Bir de Hebi var ama o daha farklı.
Evet ben de
Orası biraz daha geleneksel vintage gibi.
Vintage'la beraber aynen orası öyle değil.
Evet. Burası vintage'ın bayağı dibi.
Tam yeri.
Çok Gel.
Dibiymiş.
Olabilir. Benim gibi.
Çok güzel.
Bilmiyorum. Ben hala görüntü yapmadım şeyin
Zeynep boş işlerle uğraşıyor ve beni işine... Aa <laughs> ne yapıyorsun?
bir gezinin ardından en son durağımız Naftalin oldu. Çok mutlu, çok tatlı bir mekandı.
Evet, bir limonata içip 3 saat oturduk.
Ayrıca evet, limonata falan, şeyleri falan çok uygun gidebiliriz.
Evet. <laughs> Ona bağladık.
<laughs> Tam oldu vlog'u.
Ev sahipleri çok sevimli ve çok tatlılardı.
Evet, yani oturup muhabbet edebilirsiniz.
Ve kediler de cabası. Evet.
Ya size sabaha kadar anlatırlar. Yalnız ben uzun olanı kırmızı ayakkabılı olanın ayakkabılarına bayıldım.
Sataşmak zorundayım. Evet, ha, güzeldi.
Çok nereden alacağını soracaktım sonra hatta soramadım. Niye bunu söyledim bilmiyorum.
<laughs> İçine döktün çünkü.
<laughs> Evet. Öyle yani. Şu an
Evet. 20 yıllık bir filmin ardından bu videoyu da kapatmak zorundayım.
evet, kısa bir reklam arası. Bye.
Bay bay. <laughs> Güzel. Evet, Zeynep'le açtım.
Çekiyor musun biraz?
Pilav ayran.
Evet, şu an pilav ayran yaptık. Ha işte böyle de insanlarız yani. Çok lüks yerlere de gitsek <laughs> gitmediler.
<laughs> Duramadılar.
Pilav ayranla günü sonlandırıyoruz.
Evet.
Çeksene.
Çekeyim mi? Bay bay. Bay bay yap, bay bay yap.
Bay bay.
Bay bay vlog. Come to another şey vlog.
Selam.
Saat kaç? Saat 7 mi?
Saat bakıyoruz.
Yokuş aşağı düşer herkes de.
Bence güzel olur. Kanka bazı sonuçta içeni çayı hemen bir tane tekmeyi atarız aşağı.
<laughs> Ay. Doğal seçilimle giden gidiyor diyorsun. Kafayı hak etmeyen, <laughs> hak etmeyen düşüyor.
Kanka evet. <laughs> Kafayı hak etmeyen aşağıya.
Evet.
There's Nika.
Benim amcam gelmiş.
Çatalını çeker misin? <laughs> Ay çok güzel gözüküyor. Saat 9 oldu. Bugün çok hareketli bir gün.
Kırıyordum da bak.
Evet, Hande bardağı kırıyordu.
No, ben değil.
Ben. Şerbeti ve tiramisu. Bugün Hande beni çok yedirmeye çalıştı. Ama galiba yiyeceğim.
Seni.
Seviyorum. Niye öyle şey çalıp duruyor? Evet, Hande Donald Trump'tan bahsediyor.
Ondan sonra konuşma yapıyor. Bir şey anlatıyorum.
Şu vlogu çekeyim. Evet. Bye.
Bye.